Açıklanınca üniversite çok önemsemedim. Yarıda bıraktım.
Hmm. Peki.
Hocam açıkçası şu an bu travmaları kendimi geliştirmekle, eğitimle onarabileceğimden lazım bu durumda. Daha çok hırslanıp biraz daha ders çalışmaya başlarım belki. Ama önce diyebildim ama keşke bu şekilde nasıl diyeyim size, bu kalıpta yaşamasaydım.
Hmm.
Yani uzatmıştım, boyası yoktu.
Bence muhabbet edebilirsiniz.
Tabii. İstanbul'da mı okudun demiştin?
Beraber yaşıyorum.
Olabilecek şeyler mi?
Yok zaten aslında şu süreçte ayrı olmayan ailelere şaşkınlıkla ve imrenerek bakıyoruz. Yani
Ayın 8'inde cumartesi akşamı müvekkilin daha önceden gönül ilişkisi olduğu iddia edilen sanıklardan erkek olan şahıs müvekkili bir rezidansa davet ediyor. Müvekkil de bu davete icabet edip rezidansa gittiğinde kapıyı bu şahıs kapatarak içerideki bayanın daha olduğunu müvekkil görüyor. Bu şahıslar hiçbir sebep yokken kıskançlık krizine girdiklerini iddia ederek müvekkile saatlerce, saatlerce işkence yapıyorlar. Müvekkilin burada saçlarını kesiyorlar, yüzünde sigara söndürüyorlar, giysilerini parçalıyorlar, cep telefonuna el koyuyorlar ve bir sürü hakaret ediyorlar. Müvekkil bunların elinden canını gerçekten zor kurtararak dışarı çıkabiliyor en sonunda. Bunların bırakması üzerine dışarı çıkabiliyor, telefonunu alabiliyor. Kendisini tehdit ediyorlar. Çok zengin olduklarını, kimsenin kendilerine bir şey yapamayacağını, şikayet ederse de bunun sonuçlarına katlanacağına yönelik beyanlarda bulunuyorlar. Ve müvekkil bu şekilde canını kurtararak oradan uzaklaşıyor. Ertesi gün kendisi büroma geldi. Yaşadığı dehşet yüzünden belliydi, saçları yoktu. Biz de yasal süreci başlatmak adına hemen kendisiyle karakola gittik. Karakola gittiğimizde öğrendiğimiz kadarıyla müvekkil bunun mağduru tek kişi değilmiş. Müvekkilden önce yine medyadan da izleyiciler bilecektir, görecektir. Başka bir bayana daha aynı şekilde saldırı yapıldığını, yani bunun planlı programlı bir şekilde gerçekleştiğini öğrendik.
Şahıslar ilk şikayetten sonra savcılık makamı tarafından adliyeye sevk edilmiş tutuklama talebiyle. Lakin ne yazık ki ilk tutuklama talebi hakimlikçe reddolunarak adli kontrolle salıverildiklerini gördük. Daha sonra bizim şikayetimiz gerçekleşti. Şikayetimizin ardından toplanan deliller ışığında tekrar taraflar mahkemeye tutuklama talebiyle sevk edildiler ve 3 şahıs da 3 sanık da tutuklandı. Daha sonradan da öğrendiğimiz kadarıyla ilk dosyadan adli kontrole çıktıkları dosyadan da savcılığın itirazı sonucu o dosyadan da tutuklandıklarını öğrenmiş durumdayız. Şayet tahliye olmaları gibi bir durum söz konusu olursa bu üç şüpheliye de kelepçe takılacak, elektronik kelepçe ve müvekkilimin eline verecekleri bir aparatla kendilerine ne kadar mesafede yaklaşıp yaklaşamadıklarını böylelikle tespit edecek. Yaklaştıkları takdirde hukuki sonuçlarına katlanacaklar. Müvekkilim gerçekten yaşadığı olayın vehametini şu an atlatabilmiş değil. Kendisi psikolojik destek görüyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da bu konuyla ilgili destek verecektir. Psikolojik manada bir yardımda bulunacaktır. Kendisi dışarıya çıkamıyor. Sürekli takip edildiğinden şüpheleniyor. Kendisi hiç rahat değil. Ekranlara da çıkamıyor. Bir de burada şunu da söylemek istiyorum. O gün orada gerçekten iki tane kadına mı işkence edildi veya başka kadınlar da var mıydı? Belki de şikayet etmeye çekinen, korkan kişiler de olmuş olabilir. Bunu da tabii soruşturmanın diğer dosyayla alakalı olarak da ilerleyen bölümlerinde daha net bir şekilde göreceğiz. Ama planlı bir saldırı, programlı bir işkence, sadece müvekkilim açısından değil, sıraya alınmış bir liste olduğunu düşünüyoruz. Sırayla kadınları çağırıp aynı daire içerisinde rahatça işkence yapıp daha sonra da bunu kendi sosyal durumları veya makamları gereği hiçbir şey yapmadan atlatabileceğini düşünen bir üç caniyi görüyoruz. Kesinlikle bu tür saldırıları gerçekleştiren insanlara müsamaha gösterilmemeli. Biz Türk adaletine güveniyoruz. En büyük, en yüksek cezayı almaları için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.